Yine ne yükselen ne düşen, adamı kanser eden gıcık bir borsayla karşı karşıyayız. Gün içerisinde yükselmişti ama sonra tekrardan sıfıra yakın bir noktada kapattı. Biliyorsunuz hafta içi her gün yaptığım bu videolarda benim değindiğim bir nokta vardı. Ben borsanın ahında bu bölgeden sarı alanın üzerine çıkamadan tekrar bir düzeltmeye girmesini bekliyorum. Ve bu da açıkçası daha da gitgide artan bir ihtimal haline geliyor. Neden? Biliyorsunuz piyasalarda bir kural vardır. Yükselemeyen düşer, düşemeyen yükselir. Burada da yükselemiyor. Yükselemediği sürece, takıldığı sürece, gücü bittiği sürece boğaların yani alıcıların ne olacak? Ayıların gücü artmaya başlayacak. Kısacası Borsa İstanbul grafiğine bu şekilde bakabiliriz. Şöyle hemen neler yükselmiş, neler düşmüş bir ona bakalım. SDTTR tavan olmuş. Gerçekten beğendiğim ve potansiyel gördüğüm bir şirket ama böyle Türkiye'de ne bileyim yatırımcı denildiği zaman benim aklıma piranalar geliyor böyle. Yapışıyorlar abi, kanını emiyorlar. Yani bir şirkette bir potansiyel varsa onu illa böyle olması gereken değerin 10, 15, 20 katına çıkartıp 3, 5, 20 sene öteyi fiyatlayacaklar. Ondan sonra rahat ediyorlar. Tabi durum böyle olduğu zaman da ben de o hisselere yaklaşamıyorum maalesef. Yani görüyor musunuz? Yani güzel şirketleri, güzel maliyetleri bulamadığım için sinir oluyorum gerçekten. Kocaer'e baktığımız zaman kendisi biliyorsunuz Suudi Arabistan'da bir tane böyle çılgın bir şehir projesi var, böyle bir ip şeklinde yapılacak. Tabi oraya inanılmaz büyük çelik melik lazım. Kocaer'e baktığımız zaman orada tedarikçi olarak listeye alınınca bayağı güzel ileri vizyonuyla beraber, yani vizyon demeyelim de geleceğini fiyatlıyor diyebiliriz. Emlak Konut 7.86. Emlak Konut'la ilgili pozitif görüşler var. Özellikle Marbaş'ın araştırma ekibinden bir analiz geldi bugün benim elime. Oldukça da güzel bir analiz ki Marbaş bunu zaten kullanıcılarıyla paylaşıyor. Siz de eğer hem uygun <laughs> nasıl bağladım ama siz de eğer hem uygun komisyondan faydalanmak istiyorsanız hem de Ocak ayı sonuna kadar sadece benim takipçilerime özel yapılan Fintables bir ay ücretsiz deneme sürecine katılmak istiyorsanız hemen sağ üstte çıkan linkten Marbaş'a kayıt oluşturabilirsiniz. Herhangi bir yükümlülüğünüz yok. Gidin bir linkte kayıt bırakın, bir görüşün. Bir komisyon oranınızı öğrenin. Fintables'ı kullanın. Deneyimleyin ki Fintables nasıl kullanılır videosu var kanalımda şu anda. Ayrıntılarıyla A'dan Z'ye. Onlara bakacağız. Sadece birkaç eksik var. Onu zaten Yunus Bey'le konuştuk ki kurucusuyla. Onları da hallederiz zamanla. Onun haricinde Kale Seramik yükselmiş. Aşağıda Borusan, Türk Telekom, Alfa Solar, Geoteknoloji, Taten, İzenerji, Borusan Yatırım. Bunlar eksi. Borusan eksi 4.46 ama bu zaten volatil bir şirket olduğu için sıkıntı yok. Olabilir böyle şeyler. Benim portföye baktığımız zaman Art Yazılım'ın 37.54'e geldiğini görüyoruz. Zaten bu ruh hastası, bu 120-130'lara kadar gidecektir. Art Yazılım alınır mı alınmaz mı lütfen bunu sormayın bana. Çünkü ben zirvedeki hisseye al diyemem kimseye. Yani tarihi zirvesini görmüş hisseye kimseye al diyemem. Ama alma da diyemiyorum Art Yazılım'a. Çünkü öyle ruh hastası bir şirket ki yani buradan alır 120-130'lara kadar uçar gider.
O zaman yine sıkıntı yani. Yine bana söversiniz. Çan 2 Termik Santral takılıyor öyle kafasına göre. Tukaş 7.38'lere çapa attı. Astor 110'un üzerine tekrar kendini atmayı başardı. Smart Güneş 60'ın üzerine çıkamıyor. Doğuş Otomotiv 242'lerde takılıyor. Bir miktar geri çekilmişti, daha yüksekti. Enerjisa da tabii öyle yani işte benim portföy zaten şey ya, takılıyor öyle kendi kafasına göre. Büyük ağbabalarda yani Borsa İstanbul'da hacmi olan şirketlere baktığımız zaman BİMAŞ'ın bir artı 3 olarak yüksek olduğunu görüyoruz. Geri kalan da bir şey yok. Aşağıda baktığımız zaman Burçelik Vana, dün videosunu çektiğim şirket tavan olmuş. Kafein 4. tavanın 5. tavanı Google haberinden sonra Google'la biliyorsunuz bir anlaşma ortaklık yaptı. Onun haricinde baktığımız zaman böyle çok sert, radikal. Kuzey Boru zaten biliyorsunuz gerçekten çok beğendiğim bir şirket. Son dönemde inanılmaz ciddi haber paylaşımı yapıyor. Yani buradan şunu görüyor musunuz? Bakın 2-3 haftadır eğer benim hafta içi her gün yaptığım bu yayınları takip ediyorsanız şunu anlamışsınızdır. Borsa İstanbul'da yükselmeyle düşmenin olayı ekseriyetle ağırlıkla haberlerle geçiyor. Haberlerden geçiyor. Hikayesinden geçiyor. Şirketin hikayesi varsa bak Kuzeyboru'nun hikayesi var, yatırımları var vesaire. Her gün kap anlaşması, kaptan iş anlaşması atıyor. İşte ondan sonra Elit Natural'in bir hikayesi vardı, onu aldı götürdü. İşte bakıyorsun şimdi mesela Kocaer'e bakıyorsun, işte o Araplarla bir Arapların listesine girdi. İşte ondan sonra Agrotek'in bir hikayesi var ki bugün konuşacağız haberlerde, ona da değineceğim. Aldı yürüdü gitti. İşte ondan sonra ne? Burçelik Vana mesela İş anlaşmaları imzalıyor, yeni iş anlaşmaları tavan oluyor vesaire. Buradaki şirketlerin neredeyse çok çok büyük bir çoğunluğu hikayesiyle yürüyen şirketler. Hikaye çok önemlidir. Yükselen ve düşen sektörlere bakalım. Şöyle kendim biraz sağ alt alacağım. Factoring, sigorta, gıda ve içecek, gayrimenkul, emeklilik yükselen. Destek ve hizmet, enerji teknolojileri, inşaat, taş, toprak, çimento, spor düşen sektörler arasında yer alıyor. Hemen kısaca Bitcoin'e değineceğim. Çok kısa 30-40 saniye sonra hemen haberlere geçeceğiz. Bitcoin'de 49.000 seviyelerine gelinmişti. ETF haberi onaylandığı zaman SEC tarafından. Daha sonra 49 binlerden sell the news oldu. Yani haberi sat, gerçekleşeni sat anlamına gelen bir durum meydana geldi ve Bitcoin giderek düşüyor. Trendini kırdı. Benim için alım veya işte kademeli alım noktaları neresi olabilir? 38.000, 38.300 seviyeleri. Bu seviyeler güçlü, çok güçlü bir destek bölgesi olacaktır Bitcoin'de. Bunun altına çok geleceğini düşünmüyorum. Diğer altcoin'lerde tabii ki de bir miktar geri çekilme yaşadı. Boğa sezonunun son sürat devam ettiğine inanıyorum. Boğa sezonu içerisindeki bu çekilmeler altın değerinde çekilmelerdir. Ben de belki kripto tarafına eklemeler yapabilirim diyorum ve haberlere geçiyorum. Bugünün gelen önemli verilerinden bir tanesi tarımsal girdi fiyat endeksiydi. Tarımdaki maliyete bakacağımız noktaydı. Buraya baktığım zaman Kasım 2023 döneminde aylık bazda %1.44, yıllık bazda %38.82 artış göstermiş. Bunlar tabii resmi rakamlar. Ve Bloomberg'den bir paylaşım vardı bugün Twitter'da. Tarımsal girdi enflasyonu 50 aydır aralıksız yükseliyor demiş. Yani tarımda 50 aydır her ay Maliyetler, alınan işte girdi maliyetleri her ay yükseliyor. Düşünün yani nasıl artmasın fiyatlar, enflasyon nasıl coşmasın? Yani gıda enflasyonu nasıl yükselmesin? Moody's'den yapılan açıklamaya göre Koç Holding, Oyak, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Tüpraş'ın kredi notları B3'ten B2'ye çıkartıldı. Erdemir ve Şişecam'ın kredi notları ise B3 olarak teyit edildi. Borsa Gündem'in haberi. Kuzey Boru'ya baktığımız zaman yine Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'ndeki PPRC boru ve ek parça üretim tesisi inşaatı ile ilgili olarak yüklenici firma ile çatı ve cephe panellerin temini ve işçiliği, çelik konstrüksiyon
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
mükemmel yapımı, fabrika içi beton kanal ve saha betonu yapım işleriyle ilgili 24 milyon TL tutarına sözleşme imzalandı. <laughs> Ya aşağıda yanlış yazı kalmış. Bir önceki haberin yazısı kalmış. Kuzey Boru ile ilgili işte görüyorsunuz hikaye burada başlıyor. Evet, bizim katmercileri biliyorsunuz zaten. Benim ismini anlam veremediğim şirket Katmerciler. Yurt içi kaynaklı 2.9 milyon euro tutarında TOMA siparişi alındı. Söz konusu tutarın 2022 cirosu oranının %11, teslimatlar 2024 yılı içerisinde tamamlanacak. Katmercilerden TOMA üretimi. Evet, Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek'le ilgili bir gelişme. Şimdi biliyorsunuz Hafize Gaye Erkan'la ilgili böyle bir işte iddialar var ortada. Ben bu iddiaların tamamen Hafize Gaye Erkan'ı ve politikalarını yeme üzerine yapıldığını, yayıldığını düşünen bir insanım açıkçası. Hafize Gaye Erkan'ı, Mehmet Şimşek'in ve şu anki ekonomi yönetiminin arkasında durulmazsa ülkeyi bence felakete sürüklerler diye düşünüyorum. Şimdi basında yer alan Mehmet Şimşek Gaye Erkan krizi üst başlığı ile haberleri Mehmet Şimşek grubu servis ediyor iddialarının son derece akıl dışı, mesnetsiz ve manasız masa başı uydurmalar olduğunu bildirmiş. Şimdi bu zırva ya. Baştan aşağı zırva yani. Şimdi zaten Mehmet Şimşek geldiğinde ya muhtemelen Mehmet Şimşek'in eline verildi yani ekonomi yönetimi. Ya Hafize Gaye Erkan Mehmet Şimşek istemeden oraya getirilecek bir insan değil. Getirildikten sonra da Mehmet Şimşek niye kuyusunu kazsın? Bir, iki, bu insanlar eşgüdümlü hareket eden insanlar. Şimdi bir grup açık konuşacağım şerefsiz var. Tamam mı? Bunlar belli bir noktadan nemalanıyorlar. Ben bunların da kim olduğunu bilmiyorum ha böyle konuşurken. Belli bir noktadan nemalanıyorlar bunlar. Tamam mı? Nedir? İşte belli koşullar, düşük faiz ortamı, yüksek para bolluğu ortamı bunların işine geliyor. Ekonominin düzelmesi bunların işine gelmiyor. Bir yerde işte ne bileyim bir kemer sıkma bunların işine gelmiyor. Zamanında da yediler insanları ülkede. Ne olduğunu gördük. Şimdi işinde gücünde insan. Gel Amerika'dan kalkmış buraya gelmiş. Tamam mı? Merkez Bankası'nın başına geçmiş, ateşten gömleği giymiş. Mehmet Şimşek de aynı şekilde ateşten gömleği giymiş. Siz kaldırıp yok oradan şöyle olmuş böyle olmuş garip garip iddialar. Sanki bana Türkiye'deki herkes liyakattan böyle ölecek, böyle paçalarından liyakat akıyor. Neymiş, annesi Merkez Bankası'na gitmiş, babası Merkez Bankası'na. Yok siz var ya <laughs> bunu söyleyenler o koltuklara otursalar sülalesini ikinci kattan başlatırlar, böyle en üst kata kadar doldururlar.
Herkesin paçasından zaten şey akıyor, liyakat akıyor. Ya bu insanlar Amerika'da koca koca işte kurumları yönetmiş, koca koca kurumların başında durmuş insanlar. Liyakati sizden öğrenecek değiller. Bundan bahsederken de işte eleştirenlerden bahsediyorum. Ha, bırakın insanlar işini yapsın ya. Böyle zırvalarla uğraştırıyorsunuz insanları. Bırakın da işini yapsınlar. Zaten çok zor bir ekonominin başına geldiler. Ateşten gömlek giydiler. Bir de bunlarla uğraştırıyorsunuz insanları ya. Yazıklar olsun ya. Sinirlendim gerçekten. <laughs> Yerli bir trafo merkezi müteahhitlik firmasından TEİAŞ'a yapılacak trafo merkezlerinde kullanılmak üzere yüksek gerilim, kesici ve metal kled kapsamı için 1.2 milyon euro tutarlı sipariş alındı. Söz konusu tutarın 2022 cirosu oranı %2. Europower'dan bir anlaşma. Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplanmış ve bu kurul görüşmelerinde özellikle ekseriyetle kripto varlık düzenleme taslağı başta olmak üzere bazı görüşmeler yapmışlar. Bu koordinasyon kurulunda kimler varmış? Mehmet Şimşek, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bu niye var ya? Ticaret Bakanı Ömer Bolat, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, tövbe estağfurullah, Abdullah Gül zannettim. Ve Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi de iştirak etmiş. Yani umarım hayırlı şeyler olur. Burçelik Vana, dün videosunu çekmiştik. Bugün yine 226.710 dolarlık ek vana siparişi alındığını ifade etmişler. Bitcoin ile ilgili bir gelişme var. Zaten biraz önce Bitcoin'den bahsetmiştim. Burada da şundan bahsedelim. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, Spot Bitcoin ETF'lerine onay verdikten sonraki süreçte burada kısaca şunu anlatıyor. Diyor ki tamam, başta diyor güzel bir ilgi oldu. İşte hacim arttı ETF'lerle birlikte, işte ETF'lere giriş oldu ama son dönemde bir çıkış olduğunu söylemek mümkün vesaire diyor. Ya bu olur, girer çıkar, problem değil. Ve günün en son ve temel haberine gelelim. Biliyorsunuz son dönemlerde Kuzeyboru ile birlikte çok ama çok fazla üzerine durduğumuz, değindiğimiz bir diğer şirket, ben ciddi potansiyel görüyorum. Agrotek'in genel müdürü Hasan Hüseyin Demiröz bazı açıklamalar yapmış ama çok önemli açıklamalar. Açıklayacağımız bilançoda ihracat ve döviz kaynaklı oransal olarak ciddi artışı var. Bu zaten bizim istediğimiz bir şey son dönemde. En azından faiz yüksek ortamda. Organomineral, ne biçim cümleler abi ya. Organomineral gübre fabrikası satın aldık. Geçen sene toplam gübrenin %13'ü organomineral gübre oldu. Böylece ithalatı da kısabildik demiş. Ege'de bir salça fabrikası ile uzun dönemli kiralama anlaşması yaptık. Hasat döneminde 380 milyon liralık ürün alımı sağlayacak bu fabrika 250 milyon kilo ürün işleme kapasitesine sahip. Şimdi asıl kritik nokta şurası. Cirosal olarak 2024'te 10 kat büyüme hedefliyoruz. Cirosal olarak 2024'te 10 kat büyüme hedefliyoruz. Adıyaman'da nar için üreticilerle sözleşme yaptık. Bu sözleşme yaklaşık 1 milyar TL ciroya denk geliyor. Organik olduğu için Avrupa, Amerika ve Japonya pazarından talep olacak. Zaten Elit Natural'i de bu yüzden seviyordum ben. Tarım girdilerini sunup hasat üzerinden tahsil mahsuplaştırma yapıyoruz. Ürün izleyerek elde ettiğimiz veriyi işlediğimiz zaman mahsulde verimi %30 arttırabiliyoruz demiş. İşte böyle şirketlerin hastasıyız ama gidip de almayın. Kurban olayım. Şu anda çok yüksek, olması gereken değerin çok üzerinde. Bu 10 kat büyümeyi zaten fiyatlamış durumda şu anda. Gelip de buradan alırsanız Terste kalma ihtimaliniz yüksek. Riskinizi ona göre ayarlayın. Sonra gelip bana sövmeyin lütfen diyorum ve kapanışa geçiyorum. Video bir tık uzun olduğu için kapanışı çok kısa tutacağım. Videoyu beğendiyseniz ve bu noktaya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca benimle birebir iletişim kurmak ve daha birçok ayrıcalığa sahip olabilmek için katıldan Elon Musk ve üzeri abonelik yapabilirsiniz. Katıla katılabilirsiniz. Bunu yaparsanız lütfen bana mail atmayı ve iletişim bilgilerinizi göndermeyi unutmayın diyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonunda, iyi haftalar diliyorum.